Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babama çok kötü bir eşek şakası yapacağım. Hem de çok kötü. Evet, şimdi size nasıl yapacağım anlatayım ya da başlayayım yapmaya. Şimdi dizime bir yara yapacağım peçeteyle ama çok kötü olacak. Hadi başlayalım. İlk önce bir dizimi açayım ama. Şurası bence iyi. Peçeteyi ıslatmamız gerekiyor ama. Biraz ıslatıp şuraya yapıştıracağız. Sonra da tamam arkadaşlar, ıslattım ama boyanın silinmemesi için şöyle bir kıvıralım. Tamam, şimdi oh, buz gibi. Buz gibi.
Çok kalın değil mi o? Bir katını al bence.
Tamam, kopar.
Tamam, bir parçası yeterli.
Küçük bir parça.
Evet.
Daha boyası daha şey gibi gözüküyor. Biraz şuralara damlatır ama sonra çıkmaz. Neyse, bu yer çıkmaz. Şöyle şu biraz. Tamam. Şimdi hangisiyle boyayayım? Şu çok canlı.
Dene. Üçünü de dene hadi.
Bu yağlı gibi gözüküyor. Kan gibi gözükmüyor değil mi? Ay, bu pembe. Neyse, e, bence en iyisi ilk baştaki.
Hı hı.
Ben bunu çilli bende de yapmıştım. Şimdi gerçekçi durmuyor da sonra biraz daha gerçekçileşecek. Değil mi? Çünkü şuralar falan da boyayacağım. İnşallah babam gelmez. Ne yapıyorsunuz diye. Babam eşek şakası planımızda sessiz olacağımız için sessiz olunca daha da şüpheli. Onun için biraz ses çıkartıyoruz. Tamam, şimdi şuraları da boyayalım.
Şimdi bunu yaptıktan sonra sandalyeyi, şu şeyi yere fırlatacağım. Sonra bağıracağım. Ve baba çabuk gel diyeceğim. Annem de bir yere saklanacak. Çünkü eğer kamerayı görürse olamam da anlıyor. İnşallah numara oldu bakmaz. Şunu şuraya koyalım.
Koyma, elinde dursun. Hadi ben saklanıyorum. Gözüküyor mu burada?
Bence kamerayı ne yap biliyor musun? Ayaklarına koy.
Çeksin değil mi?
Evet, sen de mutfakta işini yapıyorsun. Ama ben gülerim.
At yere hadi.
Ama peki.
Asya hadi. At sehpayı yere. Tepekle.
Ama. Aa! Aa! Baba!
Ne?
Yardım et! Aa!
Kim bu? Ne yaptın?
Aa! Aa!
Şöyle eşek. Aklımı çıkarttın!
Nasıl olmuş? Güzel olmuş. <laughs> Çok korkmuş baban yaz.
Özür dilerim.
Böyle şakalar yapılır mı kızım? Çok korktum bir şey oldu diye.
Of.
Eşek sıpası seni.
Özür dilerim. Boya da akıyor.
Önemli değil ki, gördüm anladım zaten ama içeri gelene kadar korktum. Görü görmez belli oluyor zaten. Sehpayı devirmişsin. Sehpanın üstüne atlasan öyle bir yer olmaz.
Çektin mi bari?
Çekiyor.
Ama nasıl korktum baba.
Neyse bir gün büyüyünce sen de anlarsın, korkarsın.
Şimdi şunu bir silelim bir.
Ben sana gösteririm. İntikam var ya. Göreceksin sen. Sen iki etti değil mi? Ben yapmadan yapıyorsun değil mi? Bu tür şakaları hiç sevmem.
<laughs> Devam. <laughs>
Evet arkadaşlar, çok fena bitecek bu.
Oyuna geldi.
Duman edeceğim. Kurtuluş yok. Çok korktum lan bir şey oldu.
Ama kaldım bu sefer değil mi?
Bu sefer kandım.
Gerçekten biraz küçük yapsaydık o zaman olur muydu? Olur muydu?
Ben gidiyorum arkadaşlar. Duman edeceğim seni. Bittin sen. İnanmayacağım bir daha. Dokuz koyun yalancısı olarak kalacağım. Bir daha baba diyeyim bağırsın. Ama ben hep koşayım yine de ne olur ne olmaz.
<laughs> Evet.
Pis gıcık.
Hiç beklemiyordum. Ben inanmaz zannediyordum. Çok korktum baba. Ama <laughs> küçük ses gelince yani ben de korkardım. <laughs> Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Babam yapmadan yarın yine yapacağım. Bugünlük bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.